Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Farming Simulator iki bin on altının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün ne yapıyor? Ne yapıyor? Ben de bilmiyorum, bir şeyler yapıyor işte. Kanka bugün yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli. Bugün yine F S'de bir şeyler deniyor. Hakikaten ne yapacak lan bu bölüm? Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ee, tarla sürüyor kanka. Gördüğün gibi. Şey alacaktık sözde. Dorsa alacaktık. yüz elli bini biriktirdik anasını satayım. Geriye kalan parayı bulamıyor. Bir dakika la. Bunu geç satamak ya. Satarsak daha sonra geri bayağı bir parayla almamız gerekecek. Ya kanka şu an paramız yok. Onun için bu videoya like at. Her like, yani bu oyunda para birimi ne? Dolar. Ha tamam. Her like bir dolar. Her like bir dolar. Anasını satayım, düşünsene her like'tan bir dolar kazandığını. Videoya sadece anasını satayım on bin like gelse, hadi bir şekilde getirdik on bin like'ı. on bin dolar. T L'ye çevir. yüz seksen bin lira. Giderim anasını satayım yüz seksen bin liraya bir bilgisayar düzerim ha. Çok felaket bir şey olur. Ki bakıyorum da arada bir iki yüz bin liraya şunu otomatiğe takayım konuşak biz. iki yüz bin liraya anasını satayım bilgisayar dizenler var. Oğlum iki yüz bin liraya lan. Bak yani düşünsene kanka şu an. iki yüz bin liraya bir YouTuber'ın diyor ki işte çekiliş yapıyorum, böyle böyle bir çekiliş. Kazananın evine iki yüz bin liralık bilgisayar diziyorum diye. Katılmanın şartları ne? Kanala abone ol, videoyu beğen, açıklama kısmına Instagram'ı bırak. Ulan hiç daha önce bir, böyle bir çekilişe katılmamışsın. Ya da daha önce çok katılmışsın, hiç çıkmamış. Şansı deniyor. Çıkmaz umuduyla. Adam sana Instagram'dan yazmıyor mu? Ev adresi istiyor. Kanka böyle böyle bilgisayarın hazır diye. Evine geliyor senin adam. Anandan babandan zar zor izin alıyor. Bilgisayarı kuruyorlar. iki yüz bin liralık bilgisayar. Sonra baban diyor ki satak da araba alak diyor. Ben olsam sattırmam anasını satayım bilgisayarımı. iki yüz bin liralık bilgisayar. Ama elektriği falan da herhalde yani sonuçta iki yüz bin lira olduğuna göre o bilgisayar çok yer. Düşün yani o bilgisayarın sadece bir işlemcisini satsan, nereden baksan işlemcisi de nereden baksan otuz bin liralık işlemcisi vardır içinde en az. Bayağı pahalıdır oğlum onlar. Ha, bir gün olur da paranın içinden geçersek biz de bir iki yüz bin liraya bir bilgisayar dizerik. Bence dizebilirik. Olur yani, olmaz değil.
Uykum geldi lan. İki saattir video çekiyorum. De sabah yedide kalktım. Yani nadir sabah yedide kalkarım çünkü dün ayın yirmi biriydi. Kanka şöyle göstereyim bu arada. Dün ayın yirmi biriydi. Az önce çektiğim videoda gözüküyor. Dün ayın yirmi biriydi. Ben öğlen ikide, öğlen bir buçuk ikide mi ne uyandım. Bugün sabah yedide kalktım. Yani yirmi iki Mart'ta, yirmi iki Mart sabahı ben yedide kalktım. Yani nerede baksan kaç saat uyumuş oluyor. Ben bayağı bir saat uyumuş oluyorum. Şu an gözlerim falan şiş anasını satayım. Başım falan ağrıyor. Karnım da acıktı. Hiçbir şey yemedim ve, ve şu an oturdum sadece video çekiyorum. Yemin ediyorum hayatsız gibi video çekiyorum şu an. Bunları çekeceğim. Akşam daha sonra şey gelecek. İftardan sonra bunların hepsini tek tek yükleyeceğim. Son bölümü en son çekeceğim. Son bölümü yarım saat, yarım saat kırk beş dakika yaparım büyük ihtimal. Zaten dedim son bölümü uzun tutacağım diye. Yani size şunun garantisini verebilirim. Son bölüm yirmi dakikadan uzun olacak. İlk bölümü biz zaten bir yirmi dakika mı ne yapmıştık. Son bölümü de uzun yaparız. Hallederiz onu bir şekilde. Şu tarlamızı da hemen bir bitirek. Tarlayı bitirdikten sonra bu ikisini de bir yıkamaya götürek anasını satayım ya. Mesela bunu F S on dört'ü çok demişti. F S on altıda bu kirlenme olayını çok seviyorum diye. Hakikaten çok seviyorum çünkü kanka daha gerçekçi. F S on sekizde de bir gerçek kanka. F S on sekizde şu an F S on dörtte bak şöyle bir şey var. F S on üçte yanlış bilmiyorsam ne inağımız ne oyunumuz var. Hiçbir şeyimiz yok. F S on altıda F S ben bazen konuşmayı unutuyorum. Vallahi unutuyorum. Sinirle, sinirlendiriyor da bu beni. Kanka F S on üçte yanlış bilmiyorsam bu arada F S on üçün mobil versiyonu da var. F S on üçte hiçbir şey yapamıyorsun hayvanlara dair. Yanlış bilmiyorsam inan bile yok. F S on dörtte inekler ekleniyor oyuna. İnan oluyor. İşte onların sütünden bir de gübresinden faydalanabiliyorsun. F S on altıda gene ineklerin yanına bu sefer koyunlar ekleniyor. Koyunlarınsa hem koyunlarınsa yününden faydalanabiliyorsun. Bir de ineklerin gene gübresini sütünden. F S on sekizde ineklerin yanına domuz ekleniyor. Onların al satını yapabiliyorsun bir de. Yani alıp satabiliyorsun da. Çoğalmıyorlar da yanlış bilmiyorsam. Çoğalıyorlar mıydı lan kendi kendilerine? Bilmiyorum. Eğer öyle bir şey yani kendi kendilerine çoğalamıyorlarsa da, yani ben çoğalıyorlar diye biliyorum da, çoğalamıyorlarsa da onu zaten şeyde hallederler büyük ihtimal. F S yirmide halletmişlerdir. Ve F S yirmiyi hiç oynamadım. Allah izin verirse F S yirmiyi de oynayacak. Onu da oynarız. Hiç sıkıntı değil bizim için. Şöyle hemen bir gidelim. Bak burası yeşermiş bile.
Hemen bir gidelim kanka. Şunu da bir şeyini fullleyek. Az kalmıştı zaten. Sonra gene iki saat bekleyeceğiz. Tarlanın falan olmasını. İşte ben o arada ne yapacağım? Reklam falan izleyeceğim. İşte para kasacak ufak ufak. Dorseyi alacak. Onu alacak. Bunu alacak. Oho. Geberme eşeğim geberme. Hiç gübre çıkmış mı lan? Bakayım. Ah. Aha. Ha. Ana motoru vurduk. Gübre çıkmış. Kanka motoru vurunca eğer hasar alma diye bir şey olsaydı var ya kanka. Şu an motoru vurdum ya ben. Motoru vurunca hasar alma, para gitme diye bir şey olsaydı biz şu an bok yoluna gidiyorduk. Bence güzel espri. Ben şu an bu esprimden memnun kaldım. Bence güzel bir espri. Şunu al. İyi iyi maşallah maşallah maşallah. Gene donumuza kadar her şeyi aldı onu. İyi para gitti. Şundan geçek. Şunu hemen bir yerine bırakak. Yemin ediyorum hakikaten yani F S adını duymaktan artık usandım. Ama F S on üç oynayacak. Yani F S on üçü niye oynayacak kanka? F S on üç mobil. Niye oynarız biliyor musun? Sırf sadece merakımdan oynarım. F S on üç nasıl merak ediyorum yani. Onda harita var mı acaba? Onu merak ettiğimden. Neyse. O zaman arkadaşlar. Bu videoluk kadar olsun. Gene bu videoda sekiz dakika olmuş. Hadi gene iyisiniz ha. Ben kaçıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanka dediğim gibi ister beğen ister beğenme, ister abone ol ister abone olma, bunlar sağ kalmış bir şey ama en azından bir yorum at be kanka. Yani en azından Ramazan'ın mübarek olsun. Yani herkesin Ramazan'ı mübarek olsun diye bir yorum atsam bile benim için güzel olur. Hani Ramazan olduğu için benim için Ramazan çok değerli bir ay. Ben böyle bir şeye kalkıştım. Keşke daha önceden başlasaydım. Videolarımı hem uzun tutardım, hem güzel izlenmesi için elimden geleni yapardım. Ama biraz geç başladım. Normalde sadece F S on dört atacaktım. Daha sonra aklıma bir de F S on sekiz de atayım geldi. Birden yapmaya başladık. Daha sonra biraz altından kalkamadık gibi oldu. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız bu arada mübarek olsun. İnşallah güzel bir Ramazan'a ge- geçirirsiniz. Hadi ben gidiyorum ya. Bay bay.